Merhaba, bugün ayın 7'si. Yani benim doğum günüm, benim 20. yaş günüm. Üflemek için bir mum koymuştum ama hava yağmurlu olduğu için üfleyemedim. Üflemiş gibi yapayım. Dileğimde tutmadım. <clears throat> Ondan önce şey yapmak istiyorum. İyi ki doğdun Selin şarkısı açmak istiyorum. Çünkü bence I deserve this. Ben bunu hak ediyorum. İyi ki doğdun Selin. Sonra bu videoyu eğer ağlamadan kapatabilirsem benim için çok güzel bir şey olmuş olacak. Gerçekten. Evet.
Getir büyüğe bak tabii. Getir büyük. Fiyatlar küçük.
Günün kutlu olsun senin. Senin. Gerçek olsun senin. Ama iyiymiş, çok tatlı bu şarkı. İyi doğdun senin.
Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun.
Günün. Tamam, yeter bu kadar.
Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle, canım ömrün uzun olsun.
Ama bizim zamanımızda böyle şarkılar yoktu.
Doğum günün kutlu olsun senin.
Günün kutlu olsun senin.
Yeni yaşın mutlu olsun senin.
Kutlu olsun senin.
Bir dilek tut gerçek olsun senin.
Gerçek olsun senin. Tamam. Yavaş yavaş sadede geleceğiz. Senin. Evet, açılışımızı da yaptığımıza göre bugünkü ana temam aslında benim 20. yaşıma girdim. Böyle koskoca Selin Yücel'in 20 yaşı nasıldı? 19 yılı geride bıraktım. Biraz bunlardan bahsedeceğim ve videoyu izleyen ufaklıklar olursa ya da izleyen büyüklerimiz de olabilir. Herkes izleyebilir aslında. Onlara biraz tavsiye ya da belki onlardan tavsiye isteyeceğim. Bende olan değişimleri anlatacağım. Farkına vardığım şeylerden bahsedeceğim. Benim değerlerimden bahsedeceğim. Ama bu videoyu ağlamadan çekmek benim için biraz zor olacak. Çünkü her ne kadar 20 yaş bir şey gibi olsa da, küçük bir yaş gibi gözükse de aslında çok manyak bir yaş değil mi? Hani 20 yaşındayım ama Yani ama, yani aması ama hani garip bir his. Öğrendiğim şeylere geleceğim şimdi. Neler öğrendim bu yaşıma kadar? Ya da öğrenmeye devam ettiğim şeyler. Çünkü öğrendim demek saçma olur. Hala öğrenmeye devam ediyorum. 20 yaşında öğrenmeyi bırakırsam vah halime, gerçekten olmaz. Ben her ne kadar bir birey gibi olsam da aslında benim arkamda ya da yanımda, sağımda, solumda benim bir ailem var. Ve aileme çok vakit ayıramadığımı öğrendim. Öğreniyorum daha doğrusu. Bunu biraz onlar dile getirince fark ettim. Buradan izliyorsanız anne, baba, selam. Sizleri sevdiğimi zaten biliyorsunuz ama hiç şu ana kadar size seni seviyorum da demedim. Bunun da farkındayım. Diyemem de muhtemelen. Burada bile söyleyemiyorum galiba. Neyse. Çok özele girmeyeceğim. Ben şey fark ettim. Aslında dünya sadece sizin etrafınızda dönmüyor. Sizinle aynı hayatı yaşayan kamera rüzgardan sallanıyor, ben sallamıyorum. Sizinle aynı hayatı yaşayan bir sürü insan var. Ve o yüzden yalnız değilsiniz. Sizi anlayacak bir sürü insan da var çevrenizde. Bunu fark ettim. Ki kaldı ki yalnızsınız. Yalnızken kendinizle vakit geçirmeyi öğrenmeniz gerekecek bu süreçte. Kendinizle vakit ne kadar çok geçirirseniz o kadar kendi isteklerinizi bulmuş olursunuz. Kendi hedeflerinizi rahat biraz daha iyi anlamış olursunuz. Bu kamera niye böyle? Sallanıyor, sallanıyor. Onun dışında biraz inat huyum var. İnat huyumdan <laughs> vazgeçebilirim. Vazgeçmem de biraz azaltabilirim çünkü aşırı inatçıyım. Aşırı aşırı. Boynuzum yok ama temsili bir boynuzum. Hissediyorum, bir boynuzum var yani. O inadımdan vazgeçebilirim. Onun dışında şu an şeyim. Olgunlaşma seviyemin basamaklarını adım adım çıkıyorum. Her ne kadar öyle gözükmesem de en azından ailem tarafından daha çok ufak bebek kadar bir ufaklık olsam da. Helikopter. Neyse, benim şu an küçüklere verebileceğim tavsiyeler şey. Şu an yaşadığınız sorunların hiçbiri kalıcı olmayacak. Bunu söyleyebilirim. Ya, o sorunlar sonsuza kadar sizinle birlikte kalmayacak. Bir yere kadar. Her yaşadığınız sorundan sonra bir adım daha ileri gitmiş olacaksınız. Saçlar da uçuyor. Bunu söyleyebilirim. Ve büyüklerimden de şöyle bir Tavsiye istiyor olabilirim. Hani tamam, okey. Büyüksünüz, yaşlandınız ama yaşlandığınız ne zaman farkına vardınız ya siz? Yani sizin için yaşlılık kavramı ne oldu? Bunu merak ediyorum. Ya da hala genç mi hissediyorsunuz? Şu anki geçmişe döndüğünüzde değiştirmek istedikleriniz şeyler var mı? Geçmişi çok düşünüyor musunuz? Geçmişe özleminiz çok mu var? Bunları merak ediyorum. Şimdi içeri geçeceğim arkadaşlar. Videonun devamını içeride yapacağım. Çünkü saçlar uçuyor, ben uçuyorum. Geçiyoruz. Wow. Tamam. Şimdi oldu. Şu an daha rahat bir şekilde video çekebileceğim. Evet arkadaşlar, sorularınızı açıklıyorum. Adaya veda edensin. Evet, çok boş yaptım. Önümde bir sürü istek. İstek. Oha, bayağı istek. Arkadaşlar, anneniz öğretmense eve kaynak geliyor. Bu güzel bir şey. Bunları koruyoruz. Koruyoruz. Neyse. En son videoda küçüklere biraz şey, küçük dediğim, küçük değil aslında, bunu bence küçük büyük diye ayırmamak gerekiyor. Hani benden büyükler de belki benim tavsiyem uymak isteyebilir. Belki de diyebilir ki hani ya bu kız 20 yaşında neyin artistliğini yaşıyor? Sen kimsin? Sen psikolog mu? Tükürdüm pardon. Sen psikolog musun ya? Sen kime akıl veriyorsun da diyebilir. Ya da diyebilirler ki aa tatlış bir şeyler <laughs> söylüyor da diyebilirler. Onların kanaati, yani sizin kanaatiniz burada. Hayatta hiçbir şeyin kalıcı olmadığını belirtmek isterim. Bu benim hayatımda da öyle. Eğer kalıcı bir şey varsa o da her şeyden önce aileniz. Ailenize kıymet verin, ailenize değer verin. Tamam. <laughs> Sessizleşmeyeceğiz. Sessizleşirsek kötü olacak. Çünkü bu hayatın bir garantisi yok. Ailenizin de garantisi yok. Tamam, bu konulara girmeyeceğim, girmiyorum. Hey, kendine gel. Hey. Konuyu değiştiriyoruz. Mum, dilek tutun. Benimle birlikte dilek tutun. Tutuyor musunuz? Bak, mum. Elimi bir yakmışım. Şu kısım bir gitmiş. Annem annem çok acıdı canım. Neyse, yandı bu arada. Dileğimizi tutuyor muyuz? Tuttuk mu dileğimizi? Dur, ben tutmadım. Benim dileklerim biraz uzundur. Siz de o sırada düşünün yani ne tutabilirsiniz diye.
Tamam. Tuttum. Üflüyorum bak. Son 5 saniye daha veriyorum size. 5 saniye niye veriyorum? Bana abone olmanız için veriyorum. Galiba 5 saniye de oldu, tamam. Bana abone olduğunuza göre şimdi dileğimizi tutabiliriz. Üflüyorum bak. Hadi sen üfle. Hadi üfle. Yay. Tamam. Oh, duman altı oldu. Güzel kokuyor bu mumlar. Nereden alınmış? Şu an pek güzel. Şu an kokmuyor tabii de asıl yanmadan önce bir güzel bir kokusu vardı. Ha, neyse. Merak ettiğim şeylerden bir tanesi de zamanın akışına nasıl kendinizi kaptırmadan ilerleyebiliyorsunuz? Yani zaman sandığımızdan daha hızlı geçiyor ve bir bakıyorsunuz artık yaşlılık belirtileri göstermeye başlamışsınız. Sonra bir bakıyorsunuz etrafta işte sizin zamanınızdaki yaşamla şu anki yaşam çok farklı. Adapte olmaya çalışıyorsunuz. Geliyor. Aa, örümcek ağı gördüm. Aha. Tam perdenin oradan bir tane örümcek ağı sarkmış. Neyse. Tam böyle adapte olmaya çalışıyorsunuz. Ama arada zaman farkı var. Zaman ve teknoloji farkı var. Bu enteresan bir şey aslında. Bunu bence cevap vermek de zor. Ama çok düşünmemek de lazım. Hani yaşayınca zaten belli bir şeyleri kavramış oluyorsun diye de düşünüyorum. Enteresan. Onun dışında benim bu hayatta öğrendiğim şeylerden bir başka şey de kendimiz. Kendimiz arkadaşlar. Kendimiz. Bazıları şey olabiliyor. Hani ben çok sosyalim ya. Ben asosyal miyim de işte her şeyi tek başıma yapayım. Hayır tatlım. Hayır, sen asosyal değilsin. Sen sadece kendine vakit geçirmeyi seviyorsun. Ben asosyal miyim? Tamam. Asosyal olduğum zamanlar vardı. Bunu izleyen <laughs> ilkokul, ortaokul, lise arkadaşlarım eğer varsanız bana asosyal... Ama ilkokulda bence o kadar sosyal değildim. Ne dersiniz? Bence değildim. Ortaokulda zaten sosyal olmanı gerektirecek bir şey var mı?
Kesinlikle var. Bu da bir asosyal <laughs> cevap. Sosyal olmanı gerektirecek bir şey var mı da? Bilmiyorum. Lisede zaten yoktum ben. Ben ne duygu durumumu bile hatırlamıyorum. Full ders. Öyle zamanlardan geçtik ama üniversiteye başlayınca tabii ki de artık yeni bir birey olarak ilk adımını İTÜ'ye attım ve wow dedim, dünya böyle bir yermiş ya. Çünkü benim hayatımda şöyle bir şey oldu. <clears throat> Bunu benim arkadaşlarımdan da yaşayan 2-3 tane insancık var, arkadaşçık var. Anaokul, ilkokul, ortaokul, lise hepsi aynı binada. Tüm 10 yıllarım, 10 yıllarcam diyeyim. Hepsi aynı insanlarla birlikte geçti. Ve ben böyle kaldım. Aslında öyle kalmadım. Sadece kaldım aslında. Sıkıntı da öyle. Hiçbir konfor alanımdan çıkılmama fırsat olmadı. Hep aynı hocalar, işte hep aynı yüzler. Ne yapabilirsin ki? Ne yapabilirsin? Neyse, benim dönüm noktam da üniversiteye başlamamda oldu diyebilirim. Tabii ki de başlarken böyle yanlışlarım oldu. <laughs> Ama yanlışlarımdan ders aldım demeyeyim de aslında ders de aldım ama hiçbirinden de pişman değilim. Çünkü bence pişmanlık kavramı çok şey bir kavram. Abartılıyor diye düşünüyorum. Çünkü bir şeyden gerçekten pişman olması için sonunda ölüm olması gerekir diye düşünüyorum ki öyle bir durumda yok. Her pişmanlık bir derstir diye düşünüyorum. Pişman olmana gerektirecek bir şey yok. Sen pişman olsan ne olur? O olay zaten yaşanmış gitmiş. Ya pişman olursan o olayı yaşamaya devam edersin. O olay senin aklında hep bir pişmanlık olarak kalır. Diyor Selin Yücel. Da böyle bir dipnot. Başka, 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 başka. Ha, şu an eğer izliyor musunuz bilmiyorum ama izliyorsanız karşınıza çıktıysam çok mutlu olurum. Ben sizin yerinizde olsam görmek isterdim beni ama bakmam muhtemelen. Neyse, aklımdakini direkt söyleyeceğim. Şu an sınava hazırlanıyorsanız işte AYT, TYT, başka ne vardı? YDS var mı? YDS. Onlara hazırlanıyorsanız çok iyi bir şey yapıyorsunuz ve hani çok az zaman kaldı. Çalışmaya devam edin. Sakın bırakmayın. Saçma şeylerle, saçma olaylara asla karışmayın. Kütüphanelere koşun, uçun, atlayın. Ama sağlığınızdan vazgeçmeyin. Sağlığınız çok önemli bu süreçte.
Yani çalıştığınıza değecek biliyor musunuz? Çalıştığınıza gerçekten değecek ve siz çalışıyorsanız en iyisini hak ediyorsunuz zaten. O yüzden azimle çalışmaya devam edin diyorum saygıdeğer sınav öğrencilerim. Öğrenci değil, ben öğretmen değilim. Sınav adaylarım diyeyim. Sınav adaylarım. Sınava giren arkadaşlıklarım, tamam. Aynen arkadaşlıklarımsınız. Buna değindim. Başka neye değinebilirim? Kendinize vakit geçirme kısmına çok durmama gerek var mı daha fazla? Şey kısmı var. Bazen kendinize, bunu kızlarıma söylüyorum. Bunu kızlarıma ve bazen tam tersi roller değişebilir. İlişkideyken kendinizden taviz vermeyin. Asla. Asla, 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 asla. Sakın. <laughs> Bunu bizzat yapmış biri olarak söylüyorum. Değmez. Hiç değmez. Evet, tamam. Bu da bence yeterli. Daha fazla konuşmaya gerek yok bu konu üzerinde. Onun dışında ne söyleyebilirim ki? Ne söyleyebilirim ki? Ama 20 yaşında oldum ya. Çok güzel bir şey. Kaç yaşındasın? 20. Wow. Zaman çok hızlı geçiyor. Şu an zamanın 20'leri beni izliyorsa, zamanda 20 olmuş insanlar beni izliyorsa bana birkaç tavsiye verin. Öğüt verin. Ben her türlü öğüdü dinlemeye hazırım. Ve bu sefer 20 olmamla birlikte o proje dersinden geçeceğim. AA ile geçeceğim hatta. Buraya da manifestliyorum. Geçeceğim. Nokta. Çünkü ikinciye kalmıştım. İkinciye almıştım yani. Aldım daha doğrusu. O yüzden. O yüzden yani. Video bence gayet güzel oldu. Gayet keyifli oldu. 20 yaşımda benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Şu an bunu muhtemelen doğum günümde bunu editlemekle uğraşmam. Belki birkaç gün sonra atmış olurum. Belki atmamış olurum. Ama bunu atacağım. Ne zaman izleyeceğinizi bilmiyorum ama bugün günlerden 7 Şubat 2024. Ben bunu 7 Şubat'ta çektim. Tam olarak doğum günümde.
Beğendiyseniz bana destek olursanız sevinirim. Eğer saçmalamışsam da her türlü eleştiriye de tabii ki de açığım. Eleştiri lütfen yapın, lütfen. Kimse eleştiri yapmazsa neyin daha iyi olduğunu, neyin daha kötü olduğunu kavrayamam çünkü. Teşekkürler. Ay, görüşürüz. Allah.